Abi genelde kullanıcı hatası. Burada görmüş olduğunuz kol var. Bu on iki B'de kasa olarak kullandıkları. Bunu bağlıyorlar. Bağladığı zaman abi rahatı için bağlıyorlar. Bunu bağlamazsa bıraktığı gibi mesela Allah korusun düştü falan herhangi bir şey olduğu zaman bıraktığı gibi zaten otomatik makine duruyor. Ama rahatı için bağladığı için adam düşüyor, ne yapıyor? Makine üstüne basıyor. Eziyor onu kendisini. Bırakmıyor. Paramparça ediyor. O bir. İkincisi hız yapıyorlar. Bunlar hız arabası değil abi. Kesinlikle hız için değil. Yavaş gidecek abi, sakin. Arazi içindir. Ama bizim millet hız yapıyor, yüke gidiyor, her şey yapıyor abi. Abi şehir içinde şart çünkü niye desen abi millet evden geliyor. Belki evi bu adam mesela merkezde kalıyor. Arazisi merkezdedir. E adam köyden gidip mesela gelemez mesela. Buradakini mecbur kullanmak zorundadır. Adam başka yerden gelmesi lazım. E çev- merkezden gelmese nereden yük, yüklediği zaman buraya gelecek, arıza verdi. E zaten bin lira zaten nakliyesine verecek. Ama adam nakliyesine vermese kendisi getirse bin lira masrafını verse daha mantıklı. Taşıt olarak yasaktır abi. Kullanmaması tercih ediyoruz bize. Evet, kesinlikle taşıt olarak değil. Yolcu bindirmeyecek abi. Ha arasına gider fıstığını getirir. Odur. Vallahi sezon açıldı. Çok şükür işler iyi. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Yani millet alıyor. Fiyatlar yükseliyor abi. Fiyatlar ister istemez piyasaya göre değişiyor. Abi küçükten mesela on beş binden başlıyor. En düşüğü, en küçüğü on beş binden başlıyor. Ta ki iki yüze, iki yüz bin liraya kadar falan var. Satışlarımız iyi abi. Satışlarımız iyi. Bu tarım desteklemesi verdiler zaten abi. Gördünüz zaten, duydunuz. Tarım desteği verdiği için çok çok iyi oldu. Hem çiftçi için hem de bayi için iyi oldu. Mükemmel bir şey oldu. Abi traktör daha pahalı. Her insanın bir imkanı yok mesela alacak. Adam mecbur çapı almaz, patpat almaz zorunda. Ya hem arazisini sürüyor, hem fıstığını getiriyor, hem üzümünü getiriyor. Adam traktör olmuş şu an dört yüz beş yüz bir trilyon falan olmuş. E her, her insanın bir imkanı yok alacak. E patpat yüz kırk, yüz elli, iki yüz, iki yüz bin liraya kadar gidiyor. E mecbur adam ne olacak, çiftçi ne olacak? Makine patpat alacak. Traktör yerine patpat alacak kendi.